İspanyol Arbequina zeytin fidanı severler. Şu anda Alanya Avsallar bölgesinde Taylan Bey'in zeytinlerini, ayırtmış olduğu zeytinlerini hazırladık. Kendisine zeytinlerini gönderiyoruz. Pazartesi sabah itibariyle dikimleri olacak. Şu anda aracımıza yerleştirdik. Kamışlarına kadar, yanındaki kamışlarına kadar. Şurada gördüğünüz gibi hümik fulmik asit organik gübresine kadar Kaptan Tarım olarak hizmet veriyoruz. İspanyol Arbequina zeytinlerimiz gördüğünüz gibi otuz ila kırk santim boylarında olan fidanlar çok çabuk meyve veriyor. Doku kültüründen üretimi yapılan bir ürünümüzdür. elli ila altmış bin T L bir dönümden kazanç elde ettiğiniz bu ürünler Antalya, Alanya, Avsallar bölgesinden Taylan Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bereketli olsun diyoruz. Teknik danışmanlığımız da her zaman sürüyor. İspanyol Arbequina ile ilgili bilgi sormak isteyenler sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan Kaptan Tarım'a ulaşabilirler arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine, Manisa'sından İzmir'ine, Türkiye'nin her yerine, zeytin bölgelerinin tamamına, Adana'sı, Mersin'i, Hatay'ı, İskenderun'u, Antalya'sı, neresi istiyorsanız zeytinin olduğu her yerde Kaptan Tarım var arkadaşlar. Bir telefon kadar size yakınız. Videolarımızı izlemeye ve takip etmeye devam edin. Tekrar Taylan Bey'e hayırlı uğurlu olsun.